Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vlogumu çekerken yaptığım hataları ve ortaya çıkan komik görüntüleri izleteceğim. Hazırsanız başlayalım.
Gönder gelsin.
Bakın burada açılışı bir türlü söyleyemiyorum. <laughs> Ters düz sakla, yorganı takla. E, yorgan mı? Bir daha. Ters düz takla, armutu yokla. E, niye söyleyemiyorum? Teş tüş abla, dükkanı katla. Konuşmayı unuttum.
İtinayla konuşma sökülür, hemen teslim edilir.
<laughs> Bir günde çekime çok geç kalmıştık. Bakalım neler olmuş. Alo Fiko, nerede kaldın? Asansörün canı çalışmak istemediği için evde tıkılı mı kaldın? He, merdiven kullan. Merdiven yürüyen merdiven çıktı ve bakkala mı gitti? Dediklerin çok mantıklı ama güneş kaçıyor Fiko. Güneşsiz çekim olmaz. Ee, ha, gel buraya.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
O gün Fiko gelmediği için çekim yapamamıştık. Üstelik deneysel bir video çekecektik.
Kağıt uçak yapmak deney sayılmaz.
Bir keresinde de mikrofon çekimi bozup duruyordu. Bakın şimdi. Evet, bugün sizin için kanguru taklidi yaptım. Beğenenler, ah, uy, paylaşmayı da, ah, uy, u, ay. Arkadaşım düzgün tutsana şu mikrofonu. E, e, Fiko, oyuncak ayı bu. Yine bütçe kesintisine mi gittik yoksa? Arkadaşım sen de ne bakıyorsun, oyuncak ayı mı oynuyor burada?
Aç ayı oynamaz. Oyuncak ayı mikrofon tutmaz.
Bir seferinde de hava koşulları çok kötü olduğu için çekimi iptal etmek zorunda kalmıştık. Yağmur yağıyor, seller akıyor. E, yaz günü yağmur nasıl yağıyor?
Sence sorman gereken soru bu mu?
E, buldum. Orta pişmiş yumurtaya kayısı deniyorsa, orta pişmiş kayısıya da yumurta denir mi?
Bu da değil.
Hmm, evimin içinde niye yağmur yağıyor? Çatıyı mı ıslattık yoksa?
Sonunda doğru soru. Bitki sulama videosu çektiğimizi unutmadın umarım.
Evet, görüntüler bu kadar. Şimdi izninizle güneş kaçmadan yakalamam lazım. Neyse ki kanguru taklidim işe yarıyor. Hı, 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 hı.
Ay, imdat!